Ferrari herkesin yanıtlamak istediği bir soruyla Singapur'a geliyor. Yeniden zafere ulaşabilecek mi? Çünkü açıkça söylemek gerekirse Ferrari bu sezon en az bir yarış kazanmak istiyorsa bunu uygun bir pistte yapmalı. Örneğin bunlardan biri Singapur olabilir. Aslında Leclerc buna inanıyor, yeniden kazanmak istiyor. Ancak sadece bu değil, Monakolu pilotun geleceğinden de bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü 2027'de takım değiştirebileceği söyleniyor ve bu olasılığın ne kadar gerçekçi olduğunu göreceğiz. McLaren'ın takımlar şampiyonasını kazanarak alacağı bonustan ve Woking ekibinin gelirlerindeki büyümeden bahsetmemiz gerekiyor. Son olarak Leclerc'in Verstappen'in şampiyonluğu kazanma olasılıkları hakkında ne dediğini inceleyelim. Mercedes'te gelecek çünkü Toto Wolff henüz George Russell'ın sözleşmesini yenilemedi. Peki görüşmeleri kim durdurdu? Başlamadan önce destek için bir beğeni bırakmayı unutmayın ve şimdi her şeyi detaylıca inceleyelim. Ferrari Singapur'a tüm taraftarların aklını kurcalayan bir soruyla geliyor. Kazanmak için nihayet doğru zaman mı? Önce Monza, sonra Bakü olmalıydı. Sezonun ilk büyük zaferi henüz elde edilemedi ancak Charles Leclerc vazgeçmek istemiyor ve hedefini takvimin en zorlu şehir pistinde yeniden belirlemeye kararlı. Marina Bay hafta sonu sürücüler için fiziksel olarak en zorlu mücadelelerden biridir. Bunaltıcı sıcak, nefesinizi kesen nem ve hata affetmeyen bir asfalt. Ancak Leclerc, baskı yaratmak amacıyla tasarlanmış gibi görünen bu gece senaryosunda kırmızı aracı hiçbir zaman en üst basamağa taşıyamadı. Yine de Monakolu sürücünün 2019 yılında bir fırsatı olmuştu ancak o zaman zafer Sebastian Vettel'e verilmişti. Bu da Ferrari'deki son zafer olarak kaydedildi. Bir sponsor etkinliği esnasında Ferrari duygularını ifade etti. Leclerc, sezonun şu ana kadar karmaşık bir şekilde ilerlediğini ve takım olarak arzuladığımız seviyeye bir türlü erişemediğimizi belirtti. Kişisel olarak kendimi güçlü hissediyorum ve belki de bu hafta sonu Ferrari'yi tekrar öne çıkarmak istiyorum. Singapur sevdiğim bir pist, şehir içi pistler sürekli bir meydan okuma, duvarlar çok yakın ve sizi elinizden gelenin en iyisini yapmaya zorluyor. SF25 burada birkaç avantajı elinde bulundurabilir. Marina Bay pisti, viraj çıkışlarında yüksek çekiş gücü ve üstün bir mekanik tutuş yönetimi gerektirir. Bu iki özellik zaman zaman Ferrari'nin güçlü yönlerini sergilemiştir. Asıl mesele ise lastiklerin sıcaklığıdır. Sıcak asfalt ve arka kısmın aşırı ısınma riski ile denge her şeyin anahtarı olacaktır. Eğer takım yumuşak ve orta hamurları çok erken aşındırmadan iyi çalıştırmayı başarırsa gerçekten zafer için mücadele edebilir. Kağıt üzerinde Red Bull ve McLaren favori olsa da hata yapmanın an meselesi olduğu ve güvenlik aracının neredeyse kesin olduğu bir pistte strateji her şeyi tersine çevirebilir. Temiz bir başlangıç, agresif bir sıralama turu ve lastik penceresinde kalma yeteneği Monza ve Bakü'de en güzel anında kapanan bir kapıyı yeniden açabilir. Ferrari 2023'te Singapur'da Sainz ile kazanmasından bu yana galibiyet elde edemedi. Şimdi hayal bunu tekrarlamak ama Charles'ın önde olmasıyla. Monakolu sürücü aç, bunu açıkça söyledim, hayal kırıklığını somut bir başarıya dönüştürmek istiyor. Pazar, şimdiye kadar kaçırılan fırsatlarla dolu bir sezonu yeniden yazmak için doğru gece olabilir. Leclerc'in bu hafta sonu gerçekten kazanabileceğine inandığından eminim.
Önemli olan arabayı daha cuma gününden hazırlamak, iyi bir cumartesi geçirmek, ardından iyi bir sıralama turu yapmak, öne geçmek ve ardından yarışta durumu yönetmeye çalışmaktır. Aslında Singapur'da sıralama turları hafta sonunun büyük bir kısmında fark yaratacak. Eğer Ferrari zaten birinci veya ikinci sırada başlarsa podyum ve zafer için mücadele edebilecek bir Ferrari görebiliriz. Aksine eğer cumartesi günü Ferrari'yi ilk 5 dışında görürsek o zaman podyumu hedeflemek zor olacak. Leclerc şehir pistlerini seviyor, hızlı gidiyor ve pistin her santimetresini kullanabiliyor. Ve bu hafta sonunda da farkı yaratacak olan şey Leclerc'in Monaco'da ne kadar hızlı olduğunu ve burada Singapur'da da ne kadar hızlı olduğunu biliyoruz. Son yıllarda bana göre Leclerc bu pistta da biraz hafife alındı ve bu yıl onu daha da güçlü görebiliriz. Ancak Ferrari için sadece cuma günü değil tüm hafta sonu boyunca güçlü olmak ve ayarları doğru yapmak çok önemli olacak. Kariyerinde sadece 8 zaferi olan Leclerc 9.'yu almak istiyor. Bu sadece kendisi için önemli bir zafer olacağı için değil, daha çok takım için önemli bir zafer olacağı için. Ferrari için bu kadar karmaşık bir sezonda bir zafer kazanmak her şeyi değiştirebilir. En azından zor bir sezon geçirdiğini ancak sezonluk bir zaferle tamamladığını söyleyebilirsin. 2023 gibi bir sezonla eğer arzu edersek Leclerc de ters grid ve sprint yarışları hakkında düşüncelerini ifade etti. Ters grid'e yeni bir konu değil çünkü zaten Formula 2'de cumartesi günkü sprint yarışında ilk 10 pozisyonun ters çevrilmesiyle kullanılıyor. Ancak Formula 1'de bu fikir her zaman pilotlar ve taraftarlar tarafından reddedildi çünkü şampiyonanın özünden çok uzak bir fikir olarak kabul ediliyor. Ancak şu anda Monakolu yarış pilotu yeni bir fırsat penceresi açıyor. İzgara sıradan bir yarış hafta sonunda değil, pazar günkü ana yarışta değil fakat sprint yarışında test edilebilir. Formula 1'in DNA'sının bir parçası olması gerektiğine inanmıyorum ancak sprint yarışlarında anlamlı olabilir. Peki neden bu açılım? Leclerc günümüzde sprint yarışlarının genellikle sıkıcı geçit törenleri olduğunu açıklıyor. Herkes asıl büyük ödül yarışını düşünerek hiçbir şeyi riske atmamak istiyor. Bu yüzden az sayıda geçiş ve az gösteri oluyor. Grid'i tersine çevirmek, kısa bir yarışta takımları daha fazla risk almaya zorlayarak dinamikleri değiştirebilir, dünya şampiyonasını tehlikeye atmadan. Ayrıca Leclerc bugün sahip olduğumuz sprint yarışlarının miktarının doğru olduğunu, daha fazlasına gitmeyeceğini de söyledi. Burada Formula 1'in yönü hakkında dolaylı bir yorum da ekleniyor. Daha fazla gösteri iyi ancak kategoriyi benzersiz kılan teknik ve stratejik özün kaybedilmesi pahasına değil. Gerçekten ne anlama geliyor? Sprint yarışlarında ters bir grid fikri ilginç senaryolar açabilir. Hızlı bir arabayla arkadan başlayanlar sollamak zorunda kalacak. Daha yavaş bir arabayla önden başlayanlar ise sonuna kadar savunma yapabilir. Gerçek mücadeleler daha fazla tahmin edilemezlik ve cumartesi için daha fazla gösteri olurdu. Pazar günü ise değişmeden kalırdı. Ancak Leclerc vurguluyor, ana yarışa dokunulmaz. Formula 1'in DNA'sı korunuyor. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum çünkü en önemlisi sizin düşüncelerinizdir. Pilotlar, takımlar ve yöneticiler fikirlerini belirtebilir.
Ancak biz taraftarlar Formula 1'i takdir ediyoruz. Bu yüzden her değişiklik bizim onayımızdan da geçmelidir. Siz sprint yarışlarının olduğu hafta sonlarında cumartesi için ters bir grid fikrine daha mı olumlu yoksa karşı mı bakarsınız? Belki de tüm sıralamanın değil, sadece ilk onun ters çevrildiği bir düzen önerilebilir. Ancak burada da sprint yarışının hafta sonunun değiştirilmesi gerekecektir. Çünkü sprint sıralamaları anlamını yitirir ve bu yüzden sprint yarışı ve yarış için geçerli bir sıralama seansı olması gerektiği orijinal fikre geri dönmelisiniz. Böylece sprint yarışında geriden başlayıp pazar günkü yarışta öne geçersiniz. Aksi takdirde anlamını kaybeder. Pazar günü yarışının dokunulmaması gerektiği konusunda hemfikirim, ancak cumartesi gününü daha dinamik ve çekici hale getirmek için bazı deneyler yapılabilir. Çünkü bugüne kadar sprint yarışları sıkıcı, tam anlamıyla birer geçit töreni gibi. Sprint yarışlarının sayısı şu anki haliyle doğru, daha fazlasına gitmem. Çünkü sprint yarış hafta sonları bugüne kadar biz taraftarlar tarafından beğenilmiyor. Bu hafta sonları pistlerin daha fazla kazanmasını sağlıyor ve bu açıktır. Çünkü cuma günü cumartesi için sıralama pozisyonlarını belirlemek daha fazla anlam kazanıyor. Ancak burada da tüm sprint hafta sonunun biraz gözden geçirilmesi gerekir. Bu konuda Leclerc'in sözlerine katılıyorum. Formula 1'in temel yapısı bozulmamalıdır ancak cumartesi günü bazı yenilikçi deneyler yapmak faydalı olabilir. Ancak başka bir hususu daha eklemek istiyorum. Anahtar nokta hafta sonunu daha gösterişli hale getirmeye çalışmak değil, araçları sürmesi daha zor ve daha küçük hale getirerek geçişleri kolaylaştırmaktır. Önümüzdeki yıllarda geliştirilmesi gereken asıl nokta budur. Çünkü bunu geliştirmezseniz başlangıç dizilimini değiştirebilirsiniz ama geçişler gerçekleşmez. Bu yüzden daha az aerodinamik yüke sahip, biraz daha küçük ve sürüş stilini, pilotun yeteneğini ön plana çıkaran, virajda ve düz yolda değil geçiş yapmayı sağlayan araçlar istiyoruz. Bunu son bir not olarak belirtmek istedim. Leclerc'in Verstappen hakkındaki sözlerini de dinleyelim. Max'in hiçbir şeyi masada bırakmadığını düşünüyorum. Red Bull büyük bir adım attı ve şimdi çok yüksek bir seviyede. Ancak tekrar domine ettiklerini düşünmüyorum. McLaren ile hala çok yakınlar. Ancak Max şu anda daha iyi bir iş çıkarıyor. Bu yüzden onu tebrik ederim. Ardından Monegaske tam bir geri dönüş olasılığına bir fren koyuyor. Eğer Max şampiyonluğu kazanırsa çok şaşırırım. Piastri ve Norris'in yarışacağını bekliyorum. Zafer kazanamadan hayal kırıklığı dolu bir sezon yaşayan Leclerc için bu sözler örtülü bir öz eleştiri gibi de geliyor. Şampiyonada 5. sırada ve mücadele için gereken sıçramanın eksik olduğunu biliyor. Hollandalı ise önceki yıllar kadar iyi olmayan bir Red Bull ile bile fark yaratıyor. Ve sonra Jacques Villeneuve'ün canlı yayında yaptığı bir açıklama vardı. Charles'ın belki de asla dünya şampiyonu olamayacağını anlamaya başladığını söyledi. Bu Monakolu için gerçek sonuçların aciliyetini yansıtan ağır bir yorum. Ve burada ana noktaya geliyoruz. Leclerc 2027'de takım değiştirecek mi?
Burada bir konuyu açmalıyız çünkü bu haftalarda birçok başlık Leclerc'in Ferrari'den ayrılmaya hazır olduğunu belirtiyor. Ancak gerçek daha az sansasyonel ve daha basit. Charles Leclerc'in menajeri Nicolas Todt işini yapıyor. Diğer takımlarla konuşuyor ve bu bir ihanet değil, rutin bir durum. Gerçekte neler oluyor? Ferrari son yılların en kötü sezonlarından birini geçiriyor. Hiç galibiyet yok, hayal kırıklığı yaratan SF25, Hamilton'ın uyum sorunu ve Leclerc'in 7 sezon sonra hala unvan kazanamaması nedeniyle hayal kırıklığı yaşıyor. Bu zaten kırılgan olan zeminde birinin Nicolas Todt'un McLaren, Mercedes ve Aston Martin ile konuştuğunu yazması medya kaosunu tetiklemek için yeterli oldu. Padokta bu normaldir, söyleyelim. Verstappen'in Mercedes ile Piastri'nin Ferrari ile konuşması, tüm üst düzey sürücülerle bu tür görüşmeler olur. Bu, senaryoları anlamak, B planları yapmak ve pilotların geleceğini korumak için bir yoldur. Bu, pilotların valiz topladığı anlamına gelmez. Peki, neden bu Leclerc haberi bu kadar abartılıyor? Sorun haberin içeriğinde değil, nasıl sunulduğunda yatıyor. Açıkça ifade edelim, Charles Leclerc'in daha önce videoda da belirtildiği gibi 2029 yılına kadar bir sözleşmesi mevcut ve 2027 yılından itibaren sonuçlara bağlı çıkış maddeleri yer alıyor. Bu büyük isimler arasında yaygın bir uygulamadır. Verstappen ve diğerleri de benzer çıkış maddelerine sahiptir. Asıl mesele başka. Ferrari 2026 için kazanan bir araba inşa etmeli ki Leclerc gelecekte kalmaya ikna olsun. Eğer yeni teknik düzenlemelerle proje rekabetçi olursa Leclerc kalacak ve nihayetinde şampiyonluk için mücadele edebilecek. Eğer bir başarısızlık olursa o zaman Leclerc için bu maddeler ilginç hale gelecektir. Ancak her şey hala uzak ve varsayımsal. Piyasadaki normal dedikoduları uydurma ihanetlere dönüştürmek zaten karmaşık olan bir ortamı sadece istikrarsızlaştırmaya yarar. Ferrari şu anda ciddi bir krizle karşı karşıya ve daha fazla baskı eklemek gereksiz olacaktır. Bunun yerine SF25'in nasıl uygulamada kaybolduğuna ve 2026 yılı için nelerin gerektiğine odaklanmak büyük önem taşımaktadır. Leclerc sorun değil, son 7 yılda her şeyi vermeye devam eden, hatalar ve hayal kırıklıkları arasında bile onu sık sık desteklemeyen bir projeyi canlı tutan kişi o. Gerçek şu ki Ferrari sessizce çalışmalı ve sonunda Leclerc'e rekabetçi bir araba teslim etmelidir. Monakolu pilotun odaklanmış kalması ve 2026'ya güvenmesi gerekiyor. Ardından gelecek yıl pilot pazarı gelişecektir. Ancak bugün itibarıyla açıklanmış bir kaçış planı yok. Sadece işini yapan bir menajer var ve medya ile iletişim kuruyor. Çeşitli takımlarla görüşmeler yapıyor ve mevcut takımı Ferrari'nin performansından tatmin olmaması durumunda pilotu için uzun vadeli anlaşmalar sağlamaya çalışıyor. Bu yüzden bu Leclerc hakkındaki açık ve doğrudan görüşüm. Nicolas Todt'un sözleri etrafında dönen meseleye ve Leclerc'in 2027'de Ferrari'den ayrılabileceği konusuna gelince. Bu olası bir seçenek. Nicolas Todt çeşitli takımlarla konuşuyor. Ancak bugün itibariyle bunlar hala piyasa dedikoduları, endişelenmemeliyiz. Eğer Ferrari önümüzdeki yıllarda rekabetçi olursa Leclerc 2029'a kadar kalır çünkü çıkış maddeleri Monakolu pilotun ve takımın sonuçlarına bağlıdır.
Bununla birlikte Luca Cordero di Montezemolo'nun sözlerini de dinleyelim. Aslında eski başkan Ferrari hakkında yeniden cesur açıklamalarda bulundu. Takım Sainz yerine Hamilton'u sürpriz bir şekilde duyurduğunda amaç Maranello'ya deneyim, karizma ve açıkçası daha fazla kazanma şansı getirmekti. Neredeyse bir sezonun ardından sonuçlar oldukça acı. Lewis Hamilton Ferrari SF25'e uyum sağlamakta zorlanıyor ve henüz podyuma çıkamadı. Ayrıca sıralamalarda takım arkadaşının gerisinde. Öte yandan Williams'e gönderilen ve neredeyse gözden çıkarılan Sainz henüz bitmediğini kanıtlamaya devam ediyor. Zorlu bir başlangıcın ardından Abacı İngiliz takımını 2017 yılından bu yana ilk kez podyuma taşıdı ve günün sürücüsü unvanını elde etti. Eski Ferrari başkanı, bana göre günümüzde Verstappen açık ara bir numara şeklinde konuştu. Son yarışta da Abacı zorlu koşullarda kontrolü asla kaybetmedi. Her daim hızlı ve hiçbir zaman hata yapmıyor. Sonra Ferrari'nin eski kadrosuna atıfta bulundu. Sainz ve Leclerc çok iyi bir çiftti ve sonunda neredeyse bir iğneleme gibi gelen bir cümle ekledi. Yani Montezemolo'nun yapılan seçimlerden tam anlamıyla emin olmadığı ve bu mesajın her şeyi Hamilton'a bağlayan kişilere de yönelik olduğu açıkça anlaşılıyor. Bugüne kadar Lewis Hamilton süperstar etiketiyle ve unvanı kazanma düşüncesiyle geldi ancak henüz dengeyi tam anlamıyla bulabilmiş değil. Tek kısmi zafer Çin'deki sprint yarışında ve yarışlarda 3 dördüncülük 7 kez dünya şampiyonu için oldukça yetersiz. Leclerc ise daha istikrarlı bir performans sergileyerek 5 podyum kazandı, takım arkadaşından 44 puan daha fazla topladı ve şampiyonada sağlam bir 5. sırayı elde etti. Ferrari'nin umduğu sürpriz asla gelmedi. Bu arada Sainz sürpriz ismi yeniden gündeme taşıyor. İspanyol pilot neredeyse gözden çıkarıldıktan sonra şimdi sahneyi geri alıyor ve sağlamlık ile hız gösteriyor. Bana göre Hamilton Ferrari'de fark yaratabileceğini henüz kanıtlamadı. Sainz Ferrari'nin değerini belki de hafife aldığını gösteriyor. Ancak benim bakış açıma göre Sainz'in Ferrari'de dünya şampiyonu olacak niteliklere sahip olduğunu düşünmüyorum. Ancak Hamilton evet, fakat McLaren hakkında tekrar konuşmalıyız ve neden Singapur'daki Marina Bay'de favori olduğunu görmeliyiz. Nitekim McLaren Singapur'a net bir misyonla geliyor, kazanmak ve takımlar şampiyonluğu için önemli bir adım atmak. İki acı hafta sonunun ardından Verstappen ve Red Bull'u Monza ve Bakü arasında yeni bir rekabetçilik bulurken Singapur MCL 39'u rahatlık alanına geri getirebilir. Singapur neden McLaren için ideal bir pisttir? Marina Bay'in şehir pisti yüksek aerodinamik yük, mükemmel çekiş ve ayar üzerinde oldukça geniş bir çalışma aralığı gerektirmektedir. McLaren'ın bu yıl mükemmel olduğu şey tam olarak bu. McLaren'ın Monaco ve Macaristan gibi benzer pistlerde de üstün performans gösterdiğini gördük. Kanada, Monza ve Baku gibi düşük aerodinamik yüke sahip pistlerde ise McLaren daha fazla zorlandı. Örneğin Macaristan'da gözlemlediğimiz gibi daha da rekabetçi bir McLaren ve Ferrari görme ihtimalimiz bulunmaktadır. Aerodinamik ve mekanik yönetim Woking'in en güçlü yönlerindendir. Ayrıca lastik yönetimi, hızlı aktivasyon ve sıcaklıklar Singapur'un nemli ve sıcak ikliminde dahi sabit kalabilmektedir.
Bu Ferrari için ise 2024'te özellikle sıralamalarda çok zorlandığı bir durum. Bu yüzden bu hafta sonu McLaren'in yeniden ön sıralarda olmasını bekliyoruz. Ancak burada Monza ve Baku'da gördüğümüz aerodinamik verimlilik avantajına sahip olmayacak. Ferrari Red Bull'a kıyasla daha rekabetçi bir konumda olabilir. Ayrıca dikkat çekmek gerekir ki McLaren geçen seneye göre karını 4 katına çıkarmış durumda ve cirosu 714 milyon dolara ulaşmıştır. Woking ekibinin ekonomik büyümesini inceleyelim. 2023 senesinde McLaren yaklaşık olarak 13 milyon sterlin karla yılı kapatmıştı ancak 2024 yılında net karı 54 milyon sterline ulaştı. Gelirler ise dünya şampiyonlukları, artan FOM ödülleri ve Papaya markasının medyatik dönüşünü fark eden sponsorlar sayesinde sadece bir yıl içinde neredeyse 100 milyon artış gösterdi. Bu birkaç yıl önce McLaren'in pandemi sırasında süper otomobil talebinin çökmesiyle çöküşün eşiğinde olduğunu düşündüğümüzde büyük bir sıçrama. O zamanlar Zak Brown MSP Capital'ı getirerek sermaye arayışına girdi ve takımın değerini yaklaşık 560 milyon sterlin olarak değerlendirdi. Bugün aynı McLaren'in değeri 3,7 milyar sterlinden fazla, 5 milyar dolardan fazla olarak tahmin ediliyor. Sporun yakın tarihindeki en dikkat çekici değer artışlarından biri. 2024 yılı Norris ve Piastri'nin 26 yıl aradan sonra Woking'e takımlar şampiyonluğunu geri getirdiği ve takımı Red Bull, Ferrari ve Mercedes gibi devlerin önüne koyduğu olağanüstü bir yıl oldu. Tüm bunlar McLaren'a fayda sağladı ve 2026'dan itibaren Mastercard yıllık 100 milyon dolar olarak tahmin edilen bir anlaşmayla ana sponsor olacak ve Formula 1 ödül payı başarılar sayesinde yıllık 90 milyon doların üzerine çıkacak. Zak Brown'un etkisi gerçekten bu. Takıma birçok önemli sponsor kazandırdı ve McLaren'ı büyük teknolojiden gelen değerli varlıklarla daha da güçlendirdi. Bu yıl hem takımlar şampiyonluğu hem de pilotlar şampiyonluğunun kazanılmasıyla oldukça ilginç olacak ki büyük bir olasılıkla bir McLaren pilotu ya da Norris ya da Piastri bu başarıyı elde edecek. McLaren'ın finansal değerinin ne kadar yükseleceğini görmek ilginç olacak. Singapur'da yapımcılar şampiyonluğunu kazanmak için Mercedes'in McLaren'a karşı 31 veya daha fazla puan almaması ve Ferrari'nin McLaren'a karşı 35 veya daha fazla puan almaması gerekiyor. Pratikte McLaren pilotlarından birinin Ferrari'yi geçmek için en az 5. ve Mercedes'i geçmek için en az 3. olması yeterli. Kısacası Norris ve Piastri için normal bir hafta sonu yeterli. Başka bir şeye gerek yok Singapur'da yapımcılar şampiyonluğunu kazanmak için. McLaren'ın bu hafta sonu Singapur'da üreticiler şampiyonluğunu kazanması çok olası. Çünkü McLaren'ın her iki pilotuyla birlikte önde olduğu normal bir hafta sonu geçirmesi yeterli. En fazla pilotlardan biri 3. sırada yer alabilir ve Max Verstappen aralarına girip zafer için mücadele edebilir. Ancak normal bir hafta sonu senaryosunda McLaren üreticiler şampiyonluğunu kazanır. Elbette bu hafta sonu yağmur ihtimali de var. Bir güvenlik aracı da olabilir. Singapur'da yarışı değiştirebilecek birçok belirsizlik var.
Yani henüz hiçbir şey kesin değil ancak George Russell'ın sözleşmesi hakkında da konuşmalıyız ve şu anda Mercedes'in görüşmeleri hızlandırırken Russell'ın bu görüşmeleri yavaşlatmak istediğini belirtmeliyiz. Aslında George Russell ve Mercedes arasındaki süreç şaşırtıcı bir dönüş yaşıyor. Brackley takımının kuralları belirlediği ve Max Verstappen'in gerçekten Red Bull'dan ayrılıp 2026 yılı için müsait olup olmayacağını anlamaya çalıştığı aylar sonrasında şimdi Jacques Villeneuve'e göre avantaj Russell'ın elinde bulunuyor. Aslında Macaristan GP'sinde her şey kapandı gibi görünüyordu. Verstappen Red Bull'da kalacağını kamuoyuna açıkladı ve Toto Wolff 2026'nın yeni teknik döngüsü için Russell-Antonelli ikilisiyle devam etme niyetini doğrulamıştı. Dolayısıyla Russell'ın sözleşmesinin yenilenmesi yakın gibi görünüyordu. Ancak Russell bekliyor çünkü gerçek basit. Bugün Mercedes'e Russell'ın yerine kim imza atabilir? Üst düzeyde kimse serbest değil. Verstappen en azından 2027'ye kadar Red Bull ile geleceğini garanti altına aldı. Diğer pilotların da sağlam sözleşmeleri var. Russell şu anda Pilotlar Dünya Şampiyonası'nda 4. sırada, birçok diğer pilotun önünde. McLaren'ların arkasında Verstappen ile podyumda bir yer için mücadele ediyor. Bu nedenle bugüne kadar her iki taraf da acele etmediklerini söylüyor. Görüşmeler iyi ilerliyor ancak bu erteleme net bir mesaj gönderiyor. Russell takımın Verstappen'i ikna etmeye çalışırken kendisine dayattığı beklemeyi unutmuyor. Şimdi kendi değerini ortaya koyma ve daha güçlü bir anlaşma müzakere etme sırası onda. Bu durum taahhüt, pazarlama ve pist dışı varlık açısından da geçerli. Pilot pazarı durgun görünüyor ancak aslında güç oyunları çoktan başladı. Mercedes Russell'ın ötesine bakmaya çalıştı ancak şu an için kimse müsait değil. Bu yüzden 2026'da pilot çiftleri bunlar olacak ve artık kesinleşmiş durumda. Ancak Russell kesinlikle 2027'nin ötesine geçen uzun vadeli bir sözleşme isteyecektir. Toto Wolff'un bu sözleşmeyi Russell'a vermek isteyip istemediğini veya Hollandalı pilot Red Bull'dan ayrılmaya karar verirse 2027'den itibaren Verstappen'i almayı hedefleyip hedeflemediğini görmek gerekiyor. Yorumlarda videoda ele aldığımız tüm konular hakkındaki görüşlerinizi benimle paylaşın. Pilot pazarı ve Leclerc'in Ferrari'den ayrılma seçeneği, Montezemolo'nun sözleri, Russell'ın Mercedes'teki sözleşmesi, McLaren'ın finansal açıdan büyümesi ve ayrıca üreticiler şampiyonası mücadelesi gibi konular. Bu hafta sonu Singapur'da favoriniz kim? Yorumlarınızı okumak için sabırsızlanıyorum. Her zamanki gibi beğenmeyi, abone olmayı ve Formula 1 ile Ferrari temalı videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. La Setutto'nun bir sonraki videosunda